Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Bot of Legends programının kurulumunu, nasıl işlediğini falan göstereceğim. Ayarlarını. Ben PratikHack. Facebook sayfam. Beğenirseniz like atarsanız sevinirim. Bu arada bu V I P olmayanlar için, yani V I P olmayan kullanıcılar free user'dir. Sonra hile niye çalışmıyor demeyin. Bu sadece free users enabled olduğunda siz kullanabilirsiniz. Şu ikinci kısım. Ben subscriber'ım. Her neyse, şimdi asıl konuya geçelim. Nasıl kullanılır Bot of Legends? Downloads kısmından Bol Studio'yu indiriyorsunuz. Burada download var. Downloads'a girince Bol Studio diyor. Buraya download yani indir tuşuna tıklayarak indiriyorsunuz. Bu R A R geliyor. R A R'ı indirsin, ben R A R'ı bekleyeceğiz beraber biz. Bu arada biz şu anda free script veriyoruz. Sitemizi ve gönderiyi beğenenlere. Herkese yalnız. Siteyi beğeneceksiniz. Gönderiyi beğeneceksiniz. S S alacaksınız. Herkese açık olarak paylaşacaksınız. S S alacaksınız. Biz sizi inceleyeceğiz. Buradan veya şeyden inceleyeceğiz arkadaşlar profilinizi. Çünkü bize mesaj atacaksınız o S S'lerle. Ben bu hileyi istiyorum diyerekten. Daha sadece bir üyemiz, takipçimiz istedi. Ona da verdik. Kendisi Salih Selçuk. Salih Selçuk istedi. Nasıl yapacağını bilmiyordu. Ben de belki başka kişiler de bilmiyordur diye video çekme gereğini duydum. Bot of Legends buraya çıkar. Bu şekilde yapabilirsiniz ama bence gereksiz, buraya çıkart demek yerine şey yapabilirsiniz. Klasöre çıkart vesaire. Her neyse, bunu klasöre çıkart diyeceksiniz. Sonra size şöyle bir klasör gelecek. Tabi sizde buralar boş olacak. Ben özel bazı şeyler yükledim. Onlar buralar hep dolu.
Her neyse. Şimdi siz bu programı yönetici olarak çalıştır diyeceksiniz. Ve program açılacak. Bot of Legends. Ancak Failed to Download alırsanız, bakın ben V I P üyeyim, Elite kısmı var. Failed to Download alırsanız şu at şunu yapın. Genelde hmm, kullanıcılar, hangi kullanıcıysa update roaming'e gelin. Sağ tıklayıp yeni klasör açın ve ismini bol koyun. B ve L harfi büyük. Config datalarını bunu yükleyecek. Onun dışında başka bir hata almazsınız. Alırsanız onun için de söyleyin bize. Anlatım, detaylı anlatım yapacağız. Scripts kısmı, buradan scripts yüklüyorsunuz. Ben şimdilik bunları yükledim. Bu kısım sizde yok. Ben bunu kendim ekledim bu kısmı. Kullanamadığım, kullanmadığım scriptleri koyuyorum. En sonunda programı açacaksınız LoL ile birlikte oynayacaksınız. Peki nasıl aktif olacak? Şu kısmı latest'te bırakın. Kendi günceli seçiyor. Gerekirse hotfix yapıyor. Ben hemen bir bot kurup göstereyim.
Let us hunt those who have fallen to darkness.
Evet, ben şu anda Source, Six of Valk, A D Carry Vayne, Next Gen Vayne size vermiş olduğum Dodge Freaking God Away. Bu free bir şey. Her ay farklı farklı paralı scriptleri size ücretsiz olarak sunacağız. Kaynağını bulduk. Ve şu anda aktif oldu. Injected successfully diyor. Bundan sonrası oyun içinde yapacağınız ayarlara bağlı. Menüyü shift tuşuyla açıp kapıyorsunuz. Menüyü shift tuşuyla açıp kapıyorsunuz. Eğer bir script'i kapatmak istiyorsanız üstüne gelip aktif işaretini kaldıracaksınız. Oyunda ise F dokuza basacaksınız. İki kere üst üste. Ve göreceğiniz üzere geldi buraya. Scriptimiz geldi. Buradan ayarlarsınız artık. Hadi size iyi kullanımlar.